Evet cancağızlarım, güzel insanlar, ben Okan Mutlu, ailenizin coğrafyacısı. Hız ve Renk Yayınları Türkiye Geneli Deneme Sınavı'nın Edebiyat Sosyal 1 coğrafya çözümleriyle karşınızdayım. 35. sorumuza baktığımız zaman sel ve taşkın genel olarak ani ve şiddetli yağmurlar ile kar erimeleri sonucunda gerçekleşir. Bu afetlerin meydana gelmesi sonucunda aşağıdakilerden hangisinin gerçekleşmesi beklenmez diye sorulmuş. A seçeneğimize baktığımızda can kayıpları ve yaralanmaların görülmesi denilmiş ki sel ve taşkınlar meydana geldiğinde maalesef can kayıpları ve yaralanmalar meydana geldiğine göre A seçeneğimiz doğrudur. B seçeneğimizde binaların ve altyapıların zarar görmesi denilmiş ki yükselen suların etkisiyle birlikte binalar ve altyapı hizmetleri zarar görür. Bu yüzden B seçeneğimiz de yine doğrudur. C seçeneğinde sel sularının içme suyuna karışmasıyla salgın hastalıklar yaşanması denilmiş. Kirli sel sularında bulunan mikroplar ve virüsler salgın hastalıklara neden olacağı için yine C seçeneğimiz de doğrudur. D seçeneğinde verimli alüvyonları sürükleyen taşkınların tarımsal verimi artırması denilmiş. Cancağızlarım, sürüklenen alüvyonlar özellikle delta ovalarında tarımsal verimi artırmaktadır. Bu yüzden D seçeneğimiz de doğrudur. Son olarak E seçeneğine baktığımızda kıyılarda akıntılara bağlı olarak tsunamilerin ortaya çıkması denilmiş. Güzel insanlar, tsunamilerin oluşabilmesi için okyanus ya da deniz tabanlarında depremlerin, volkanik faaliyetlerin ya da güçlü heyelanların oluşması gerekiyor. Bu yüzden sorumuzun cevabı da E seçeneği oluyor. 36. sorumuza baktığımızda genellikle bir ülkenin yönetim merkezi olan başkentler yasama, yürütme ve yargı organlarının bulunduğu yerler olarak idari fonksiyon üstlenir. Buna göre şehirlerinden hangileri idari fonksiyona sahiptir diye sorulmuş. Birinci öncülümüzde ABD'de bulunan New York var fakat lakin ama ABD'nin başkenti New York değil Washington'dır. Bu yüzden birinci öncülümüzün idari fonksiyonu bulunmamakta. İkinci öncülümüzde Güney Kore'nin başkenti olan Seul bulunmakta. Bu yüzden ikinci öncülümüz idari fonksiyona sahip olan bir şehirdir. Üçüncü öncülümüzde İspanya'nın başkenti Madrid bulunmakta. Bu yüzden üçüncü öncülümüzde idari fonksiyonu bulunan bir şehirdir. Dördüncü öncülümüzde ise Çin'de bulunan Şangay var fakat lakin ama Çin'in başkenti Şangay değil Pekin'dir. Bu yüzden dördüncü öncülümüzün de idari fonksiyonu bulunmamaktadır. Sorumuzun cevabı da 2 ve 3. öncüllerin bulunduğu C seçeneğidir. 37. sorumuzda bir maden sorusu bulunmakta. Bir madenin kullanım alanları ve rezervlerinin dağılışını gösteren harita verilmiştir.
Buna göre hakkında bilgiler verilen maden aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Madenin kullanım alanlarına baktığımızda metal sanayisinin ham maddesidir. Elektronik, ambalaj ve inşaat gibi pek çok alanda kullanılır denilmiş ki metal sanayisinin ham maddesi denildiğinde aklımıza zaten hemen demir gelmiş olması gerekiyor. Haritadaki dağılışına baktığımızda ise cancağızlarım Sivas, Kayseri ve Malatya çevresinde yoğunlaştığını görüyoruz. Güzel insanlar, Sivas Divriği ve Malatya Hekimhan Hasan Çelebi denildiğinde aklımıza hemen demir madeni gelmesi gerekiyor. Bu yüzden sorumuzun cevabı da A seçeneği oluyor. 38. sorumuza baktığımızda cancağızlarım, yukarıda verilenlerden hangileri Batı kültür bölgesinin özellikleri arasındadır diye sorulmuş. Birinci öncülde coğrafi keşiflerle etki alanı genişlemiştir denilmiş. Güzel insanlar, Kanada'ya, ABD'ye hatta Avustralya'ya baktığımızda İngilizce konuştuklarını görüyoruz. Demek ki coğrafi keşifler sonucunda Batı kültürünün etki alanı genişlemiştir. İkinci öncülde Yunan ve Roma medeniyetleri oluşumunda etkilidir denilmiş. Güzel insanlar, Avrupalılar antik Yunanlıların ataları olduğuna inanmaktadır. Haliyle ikinci öncülümüz de yine doğrudur. Üçüncü öncülde kast sistemi toplumsal yapının temelini oluşturur denilmiş ki kast sistemi Batı Avrupa kültürünün değil Hint kültürünün temelini oluşturur. Bu yüzden üçüncü öncülümüz yanlıştır. Sorumuzun cevabı da 1 ve 2 numaralı öncüllerin bulunduğu C seçeneğidir. 39. soruda dünya üzerinde önemli sanayi üretim alanları Batı Avrupa, Kuzey Amerika, Doğu ve Güneydoğu Asya ile Rusya'dır. Aşağıdakilerden hangisi sanayi üretiminin bu bölgelerde yoğunlaşmasında etkili olan durumlardan biri değildir diye sorulmuş. A seçeneğinde teknolojinin ve bilimin gelişmiş olması denilmiş. Teknoloji ve bilim geliştikçe sanayi gelişeceğine göre haliyle A seçeneğimiz doğrudur. B seçeneğinde enerji üretiminin yeterli olması denilmiş. Güzel insanlar, sanayi tesislerinin çalışabilmesi için enerjiye ihtiyaç var. Sanayi geliştiğine göre haliyle demek ki bu alanlarda enerji üretimi yeterlidir. Yani B seçeneğimiz doğrudur. C seçeneğinde ulaşım ve pazar olanaklarının gelişmiş olması denilmiş. Ulaşılamayan bir yerde ya da pazarı olmayan bir yerde sanayi gelişse de bir anlam ifade etmeyeceğine göre haliyle cancağızlarım yine C seçeneğimiz de doğrudur. E seçeneğinde sermaye birikiminin fazla olması denilmiş. Canlar, ham madde satın alacağız ya da işçilerin ücretlerini vereceğiz. Bunun için de paraya ihtiyacımız var. Haliyle E seçeneğimiz de yine doğrudur. D seçeneğinde genç nüfus oranının fazla olması denilmiş. Cancağızların verilen bu alanlarda sanayi üretiminin fazla olmasında genç nüfusun bir etkisi bulunmamaktadır. Kaldı ki özellikle baktığımızda Batı Avrupa'da ve Kuzey Amerika'da yaşlı nüfus oranı çok fazladır. Bu yüzden sorumuzun cevabı D seçeneğidir. Son sorumuza baktığımızda ise cancağızlarım, güzel insanlar, Aşağıdaki haritada bazı yerler numaralandırılarak gösterilmiştir. Bu alanlardan hangisinde silahlı çatışmalar ve savaşlar doğal veya kültürel miras alanlarını daha fazla tehdit etmektedir diye sorulmuş. Haritaya baktığımızda Suriye'nin, İsrail'in ve Filistin'in bulunduğu 4 numaralı alan sıcak çatışma bölgesidir. Haliyle sorumuzun cevabı da D seçeneğidir. Bununla birlikte cancağızlarım sosyal bir soru çözümlerini hallettik. Bu deneme sınavında da gerçek AYT sınavında da 6'da 6 yapmanız ümidiyle see you later.